Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Ben bu deneyde biraz sonra gözlerimi kapatacağım ve diğer duyu organlarımla nesneleri tahmin etmeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Gamze öğretmenim, yardımcı olabilir misin bu deneyde bana? Ben gözlerimi kapattıktan sonra nesneleri masaya getirirsen çok sevinirim. Gözlerimi kapatıyorum.
Önce bununla başlayalım.
Başlayalım. Buna dokunuyorum. Böyle ince taneli bir şey olduğunu düşünüyorum bunu. Anlıyorum bunu. Koklayacağım bakalım kokusu var mı acaba? Çok böyle belirgin bir kokusu yok. O yüzden ben tadına bakacağım. Tadına bakıp anlamaya çalışacağım. Hmm, tuzlu bir tadı var. <laughs> Yani tuz o zaman. Bildin mi?
Evet, tebrikler. Şimdi sırada diğer tabağımız var.
Evet, bu da evet yine benziyor, böyle ince taneli bir şey. Tuza çok benziyor. Bunu koklayacağım. Hmm, bunun kokusu bariz. Bu karabiber ama ben yine de bir tadına bakacağım nasıl bir tadı olduğuna emin olmak için. Evet, acı bir tadı var. Karabiber diyorum buna da.
Evet, doğru öğretmenim. Şimdi sıradaki tabağımız.
Evet, bu galiba değil mi? Aa, bu yumuşak ve dışı sert kabuklu bir şey bu. Bakacağım kokusuna. Hmm, limon olduğunu düşünüyorum ama yine de bir dilimle tadına bakacağım. Evet, limon diyorum buna da.
Evet,
Ekşi bir tadı var çünkü.
evet. Son tabağımız. Bakalım bunu da bilebilecek misiniz?
Bakalım. Evet, ve tuz ve karabiber gibi yine ince ama onlardan biraz daha kalın taneleri var. Kokusuna bakıyorum. Hiçbir kokusu yok. O yüzden ben tadarak anlamaya çalışacağım. Hmm, tatlı bir tadı var. Şeker demek istiyorum buna da.
Evet. Tamam öğretmenim, bitti. Tebrik ederim. Hepsini bildiniz.
Evet çocuklar, ben burada görme duyumu kullanmadan gözlerimi kapatarak nesneleri tahmin etmeye çalıştım. Sizler de bu etkinliği evde deneyip videoları E B A'ya yüklemeyi unutmayın. Görüşürüz.